Bildirim gelmedi.
Evet, yayın başladı. Arkadaşlar merhaba. Bybit'in bugünkü bir saat, yaklaşık saat 1'de 10 dakika sonra bir launchpad'i olacak, launchpool açılışı olacak, satışa açılışı. Biz de bunun öncesinde 10 dakikalık bir süre içerisinde hem bunu anlatacağız hem de canlı olarak sizlere açılış esnasını göstereceğiz arkadaşlar. Bu 10 dakikalık başlama sürecinden önce şunu konuşmak istiyorum sevgili dostlar. Bu tür projeler hiçbir zaman %100 başarı getirecek diye bir kaide yok. Yani bu kripto paranın ana kuralında olan bir durum. Ama bizim bu projedeki beklentimiz %90 ve üstü arkadaşlar. Bu 10 dakikalık süreyi de şöyle yapmak istiyorum. Bybit borsasının bize özel hazırlamış olduğu bir etkinliği vardı. Bunu daha önceki 3 yayınımızda bahsettik. Bu son 10 dakikada da buradan katılabiliyorsunuz. Buradaki görmüş olduğunuz link üzerinden ki yayında da açıklama kısmına koyduk. Oradan da tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Buradan kayıt olduğunuzda ve 10 dolarlık bir transfer yaptığınızda arkadaşlar, minimum rakamdan bahsediyorum. Burada bu çekilişe katılmış olacaksınız ve buradaki 400.000 adet sond paylaşılacak. Ve diyelim ki burada size 1000 adet, 2000 adet, 3000 adet çıktı. Satışa açıldığı anda da bunu sattığınızda hani 10 dolardan daha böyle yüksek güzel bir kar yapabilme imkanı var, ihtimali var sevgili dostlarım. O yüzden bu 10 dakikalık süre içerisinde yapacağınız, daha önce kayıt olmadıysanız eğer o referans linkinden kayıt olup kayıt olduğunuzda bu sayfaya geleceksiniz. Bu sayfaya geldiğinizde hemen katıl dediğiniz vakit kayıt sayfası oluşacak. Kayıt sayfasına kaydınızı yapıp transferinizi yaptığınızda bir 10 dolarlık bir rakam minimum istiyorlar. Bunun da mantığı şurası, hani gerçek yatırımcıyla ödül avcılarını birbirinden ayırmak arkadaşlar. Hemen buraya geleyim. Görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde burada son coin'inin, yani son projesinin şeyi vardı. Artık bitti o. Ama yine buradan ben şundan öncelikle arkadaşlar sizler için de bir deneme amaçlı küçük bir rakam ayırdım. Bunu Launchpad'e kattım arkadaşlar. Launchpool'a koyduk. Hep beraber göreceğiz. Bakalım, çok büyük bir rakam koymadım. Çok küçük de bir rakam da koymadım. Orta rakamlı bir rakam hazırladım bunun için arkadaşlar. Buradan da birazdan göreceğiz hep beraber sevgili dostlar. Satışa açıldığında spot hesabına geleceğim. Buradan da arkadaşlar Elinde bu projeye katılan arkadaşlar özellikle şu an burada göremezsiniz ama satışa açıldığı vakit buraya son yazdığınızda gelecek son USDT çifti açılmış olacak ve buradan da direktman giriş yapıp satış yapacağız arkadaşlar. Telefonum bu arada açık benim. Yayın esnasında da çalabilir. O da danışmanlık hizmeti verdiğim müşteriler ve danışmanlarım, danışman ekiplerim ararsa diye açık bıraktım. Sevgili dostlarım, bunun için de lütfen kusura bakmayın. Buradaki projeler daha önce de bahsettiğim gibi sevgili dostlar, güzel projeler. Görmüş olduğunuz gibi işte buradaki projeye 1214 dolarlık bir bit aldım. Elimde tuttum yaklaşık 5 gün boyunca. Bunun ortalaması önemliydi ve bu ortalamasında da burada görüyorsunuz zaten sevgili dostlar. <clears throat> Şuradan hatta hemen stake edin dediğinizde de saat 1'e kadar stake edebiliyorsunuz. Saat 1'de de satışa açılacak sevgili dostlarım. Şunu da kaldıralım ki siz de görün. Bugün hep beraber bir deneme yapmış oluyoruz bir BYİNAN ailesi olarak. Çünkü dediğim gibi hepimiz birer bir aileyiz. Büyük bir aileyiz ve burada piyasanın düşük olduğu, daha az kazançların olduğu bir dönemde bu tür projelerden bir gelir sağlama. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kayıt eğer ki bizim sayfamızdan kayıt olduğunuzda o 10 dolar, 11, 12 dolar demek daha mantıklı olur. Bu 11-12 doları bite çevirip transfer ettiğinizde kazan bölümüne, buy fee bölümüne, bakın burada da yazıyor zaten buy fee diye, buy fee merkezi diye. Ve buradan direktmen maksimum 100 bitte katılabiliyorsunuz ama 10 dolar alıp satmanız bile o ödülü almaya hak kazanacaksınız. İlla 100 bit 100 dolara, yani 110 dolara ihtiyacınız yok. Sadece oradaki 10 dolarda arkadaşlar hani gerçek yatırımcı olduğunuzla alakalı bir durum. Onun dışında da sevgili dostlar artık şu an yaklaşık son 7 dakikamız var. 7 dakika içerisinde projemiz başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi projenin detayları yine burada yazılı. Toplamındaki olan ödül havuzu 136 milyonluk bir ödül dağıtılacak. Yani biti stake edenlere bu ödül dağıtılıyor arkadaşlar. Onun dışında buradan tek tek gelirsek şu en ana sayfaya gelmek istiyorum sevgili dostlarım. Ve burada da arkadaşlar bu projeleri her zaman takip edin dememin de nedeni bu yüzden. Çünkü bundan önceki projelerde 50x veren oldu. Bir önceki, son önceki 15x vermişti. Ondan önceki kasta 50x'e kadar çıkmıştı arkadaşlar. Ve bunlar da tabii ki çok ciddi rakamlar, çok büyük rakamlar. Tabii burada da para hırsına kapılmamak gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Hani 5000 dolar koyayım, işte 10x veya 20x yapsın, 100.000 dolar olsun gibi büyük hayallere hele borçla, hele krediyle bu işlere sakın girmeyin. Çünkü dediğim gibi kripto parada hiçbir şey %100 değildir. Yani Bitcoin dahi hangi parayı, hangi kripto parayı alırsanız, hangi tokeni, hangi coin'i alırsanız alın, Asla %100 diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu da hani bir dostunuz olarak sadece sizlere söylüyorum. Bunu unutmamanız için. Tekrardan buraya gelelim. Evet, bizim de yani şu an YouTube üzerinde bu şekilde açılışta, bir açılışta canlı yayın yapan biz de ilk defa yapıyoruz ve daha önce de hiç yapanı görmedim. Buradaki amacımız hep beraber yaşamak bunu, hep beraber görmek arkadaşlar. Buradan tekrardan yine bu sayfayı açalım. Burada arkadaşlar bakın günlük ortalama çok önemli. Günlük ortalama demek de şu. Diyelim ki 5 gün önce açıldı. 5 gün önce 100 dolar yatırdınız. 100 dolarınız 5'e bölünür ve 25 dolar olarak hesaplanır. Ve 25 dolarlık son coin'i almış olursunuz. Ama her gün 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar aldınız ya da 1000 dolar aldınız, 5'e bölündü, 200 dolar yapar. Bunu unutmayın. Bu çünkü birçok kişinin anlayamadığı bir bölüm arkadaşlar. Bu yüzden de hani buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bizim de hem Launchpool paketlerimiz bunlarla ilgili Bybit borsasındaki Launchpool paketleri, Launchpad paketlerimiz var. Bu tarz hizmetlerimiz, altcoin sepetleri ve danışmanlık hizmetlerimiz için de mail adresimizden de bizimle iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Şu an evet son 4 dakika var. Son 4 dakika olduğu için de ben de direkt şuraya geleceğim.
Şu an 420 kişi izliyor.
420 kişi. Şu an yavaş yavaş kalabalık olmaya başlamış arkadaşlar. Yani bu heyecanımı benimle de paylaştığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Çünkü hani ilk defa bir satışta, bir projenin satışa açılmasında canlı yayın yapıyoruz. Ve bundan dolayı ben de biraz tabii ki heyecanlıyım. Biz bu borsayı yaklaşık bu projelerini özellikle son 4-5 projesini takip ettim. Çünkü benim şöyle bir düşüncem vardır, şöyle bir hayat anlayışım vardır. Denemediğim, yaşamadığım ve tecrübe etmediğim hiçbir şeyi sizlere tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de ben son 4 projelerini hem takip ettim, sonra kendim katıldım, denedim küçük miktarlarla ve orada hani tecrübe ettiğim için bunu hem de canlı yayın vasıtasıyla anlatmak istedim. Ve arkadaşlar burada da şöyle garip bir olay var. Bizim işte buradan şunu anlamanızı istiyorum. Bakın burada 400 bin adet son tokeni bizlere verildi. Yani bizlere verildi derken bizlerin üzerinden kayıt olacak dostlarımıza bunlar paylaşılacaktı. Ama burada sanırım bunu çok fazla isteyen olmadı galiba bu rakamı, bu rakamdan oluşacak rakamı. Ve bundan dolayı da çok fazla burada bir kayıt değil. Normal Bybit referans linkimizden kayıt olan çok var. Sanırım anlaşılmadı diye düşünüyorum. Ama bir dahaki Launchpad'lerde arkadaşlar, bir dahaki Launchpad yayınlarında, Launchpool yayınlarında yine bu tarz kayıtlar olduğunda bunu yine sizlere anlatacağız. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü burada 400 bin adetten 100 bin ya da 50 bin, 2 bin, 3 bin, 5 bin adet verildiğinde Ve bunun çarpı 10 çarpı 20 yapması tabii ki sizler için de haliyle daha da iyi olacaktır. Yavaş yavaş piyasalar bölümüne gelmek istiyorum arkadaşlar. Genellikle bu tarz işleri de telefonunuzdan yapmaya çalışın. Telefonunuzdan çünkü daha hızlı olacağı için. Görmüş olduğunuz gibi son artık 2-3 dakikaya giriyoruz. Daha açılmadı. Açılmasını ben de şu an sizler gibi heyecanla bekliyorum. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Açıldığı an piyasaya düştü. USDT son çifti açıldı. Hangi rakamdan açılırsa açılsın elinizdekinin ilk %50'sini satın. Çünkü 0.002'den başlayacak. Direkt çarpı 10'la bile açılsa, çarpı 5'le bile açılsa belli bir karı garantileyin. Ondan sonrasında arkadaşlar macera kısmına, yani %50'sini sattıktan sonra geri kalan rakamı 5x'e de satsanız, 50x'e de satsanız o kar kardır ve o ayrı bir durumdur sevgili dostlar. Tekrardan buraya geleceğim. Şuradan geleyim arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yayın öncesinde de bunu bilerek gösterdim sevgili dostlar. Yayından sonra görmüş olduğunuz gibi şunu da şöyle yapayım. Buradaki rakamı şunu bir saniye sevgili dostlar. Bakın şu an ben bu kadarlık bit kitlemişim. Bunun karşılığında bu kadarlık da son almışım. Ve şu anki bunların tabi bu kadarın değeri böyle bir rakam yapılıyor. Bu açılış öncesiki rakam sevgili dostlar. Ve burada açılış yapıldığında siz de bu almış olduğum getirim. Bu arada stake'ten almış olduğum getiri. Ve burada satışa açıldığında sonun açılış fiyatıyla birlikte bakalım ne kadar bir paramız olacak. Biz 1214 doları ne kadar yapmış olacağız sevgili dostlar. Bunu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Şu anda hemen tekrardan buraya geliyorum sevgili dostlar. Evet, açıldı sevgili dostlar. 10x ile açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ve şu anda da sizlere tavsiye ettiğim gibi elinizdekilerin çoğunu satın. Satmanızı tavsiye ediyorum. Bununla ilgili de hemen kazan bölümüne tekrardan gelip veya şuradan hemen yapayım. Kazan hesabından varlıklar bölümünden de göreceksiniz sevgili dostlar. Şu an 10x ile başladı. Transfer bölümüne geliyorsunuz. Spot hesabı kazan hesabını değiştireceğiz. Bakın arkadaşlar şu an tüm sonlarımı buraya çekiyorum. Tümü diyorum. Onayla diyorum arkadaşlar. Onayladıktan sonra piyasalar, evet 10x ile çok güzel bir başlangıç yaptık. Ve şu an biraz aniden sert bir düşüş de yaşadı sevgili dostlar. Hemen burada %50'sini satın.
Ben şu an sizlere göstermek adına hepsini satacağım sevgili dostlar. Açılış oldu ve direktman en yukarıdan başladı ve sert de tabii satış dalgası geldi hızlıca. Ama biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Bu arada beklerken de direktman sizlere spot hesabından göstereceğim. Evet. Şuradan şu gizlenmeyi kaldırmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Ve görmüş olduğunuz gibi çok hızlı satış ben yapamadım. Tekrardan sona geliyorum. Arkadaşlar evet, burada %50'nizi sattıktan sonra belli bir kısmını aldıktan sonra karınızın geri kalan rakamı sevgili dostlar buradan takip edip daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı satmaya çalışabilirsiniz. Ki daha gidecektir bu. Şu an biraz yukarı doğru çıkmaya başladı, bakın gördüğünüz gibi. Şu anki haliyle bile çarpı 2 çarpı 3'lerde alış maliyetinden yukarı hesapladığımızda çarpı 2 çarpı 3 maliyetlerinde ve şu anda daha da yukarı çıkıyor sevgili dostlar. Şu anda yaklaşık çarpı 2 çarpı 3'te alış maliyeti olarak hesapladığımızda. İşte buradaki detaylarda sevgili dostlar önemli olan günlük ortalamalarınız çok önemliydi. Bunu diğer ki projeler için de anlatıyorum. Hani 100 dolar koyup 5 gün beklerseniz 20 dolara düşer. Önemli olan burada 5 günlük süredeki 5'e böldüğünüzde kalan ortalamanız çok önemlidir. Ve bu şekilde sevgili dostlar yine canlı yayınımızın sonuna geldik. Güzel bir açılış oldu, hızlı bir satış oldu. Tabii ben canlı yayında olduğum için kendim hızlı satış yapamadım. Ama buradaki amacım zaten benim para kazanmak değil. Sizlere bu projeyi anlatmak, sizlere bu projeyi öğretmek ve daha yukarılarda bir kazanç sağlamaktı. Bunu da gösterdiğimi düşünüyorum. Bir dahaki projelerimizde özellikle sevgili dostlar direkt açıldığı vakit hani hemen satın, %50'sini satın dememin nedeni burasıydı. Bugünkü yayınımızın, canlı yayınımızın sonuna geldik sevgili dostlar ve bir canlı yayında tabii her dostumuz farklı fiyatlardan sattığını düşünüyorum. Ve burada elinizdeki bu arada sevgili dostlar %50'lik kısmı satıp diğer 50 kısmı kaldıysa bunu da yukarı satmaya çalışın ama çok da fazla bekletmeyin. Bu tür projeler düşüşten sonra yani açılıştan sonra belli bir düşüşe girebilir. Yani uzun vade bekletmek yerine belli bir karı aldıysanız çıkın sevgili dostlar. Canlı yayınımızın sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım.